Ya, baba ocağındayım. Ee, daha onların da tam ellerini öpmeden yoğun bir tabii şey trafiği var. E, telefon trafiği var. E, ben de sizin davetinize icabet ettim. Öncelikle e, Meltem T V ailesine e, ve bana destek olan e, tüm e, Türk milletine e, çok teşekkür ediyorum. Sonsuz saygılarım ve e, şükranlarımı e, ifade ediyorum, sunuyorum. E, bu süreçte e, destek oldular. Beni hiç yalnız o e, hissettirmediler. E, bu teveccühleri tabii ki e, benim için bir onurdur. E, bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Yani tabii duygulandım. E, Türk milletinin herhangi bir siyasi parti, bir siyasi görüş gözetmeksizin e, herhangi bir e, sivil toplum kuruluşu bağlamında olmaksızın sadece insanların kendi hür irade ve istekleriyle o gün orada toplanıp bana destek olmaları, yani bunları bir araya getirmiş olmaları beni e, inanın çok mutlu etti. Yani bu bahtiyarlığı e, tanımlayamıyorum. E, yani Türk milletinin birlik beraberliğinden hep bahsediyoruz, konuşuyoruz. Yani ben o birlik beraberliğin orada oluştuğunu görmek beni son derece mutlu etti. E, bu Türk milletinin e, nasıl bir araya gelebileceğine, e, o ay yıldızlı bayrağın altında hür, bağımsız e, bir şekilde bir olarak yaşayabileceğimizi, yani etnik köken gözetmeksizin, e, nerede yaşadığı, hangi partiye oy verdiği e, fark etmeksizin bir araya gelebildiğini göstermektedir.
Her zaman Meltem T V ekranları size açık. Ne zaman arzu ederseniz de stüdyomuzda sizi ağırlamaktan büyük keyif alacağız, onur duyacağız efendim.
Mutlaka, mutlaka memnuniyet duyarım.
Peki. Sağ olun, çok teşekkürler. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.